Ne oynuyoruz bugün?
Yerden.
Yerden yüksek.
Ve çözelim.
Ben ne vereceğim?
Arda abi en iyisi ben çekeyim. Kameraman benim. Ben. Allah. Tamam verme verme. Ama güzel çek.
Eda.
Kameraman da benim. Arda bu arada parmak ucu yok.
Evet, parmak izi yok. Ya ebeleyemiyorum. Canım benim ya.
Parmak ucu olsun ya da vazgeç. Olmasın ya.
Hayır olmasın.
Ama olmasın.
Ya.
Arda abi.
Elif.
Arda abi parmak ucu olsun. Arda abi bak. Arda parmak ucu var.
Ya bilemiyorum ya.
Arda abi parmak ucu var. Arda bak gerçeğim. Neden Gelmiş.
Evet. Pardon. Gel canım.
Arda abi futbol topun var mı?
Hayır vardı da. Ne oldu Çayan?
Geliyor.
Ben ebeyim.
Parmak ucu var bu arada. Yerden yüksek oynuyoruz Eylül. Geceye devam ediyorsun. Yerden yüksek.
Mina.
Arda abi.
Gel Mina.
Nerede geldi?
Geldi mi?
Arda abi.
Ha ben Eylül oynayacağım yerden yüksek.
Anam. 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 Hayır bana ne? Bana ne? Adoş. Senin adın Aday. Arda abi. Eda'ydı. Arda abi. Arda abi burada çok güzel bekler. Arda abi annem, anneannem çok iyi diyor.
Yerden yüksek.
Tamam. Ama ya ben ne olmuşum?
Ben ebeyim.
Arda.
Yok, dişlerim çürüyor. Yemem ben.
Arda abi anneannem çok iyi gitti. Yani bir şeyler yapabiliriz.
Saat altı yan var abla. Ya duralım yediye kadar ya. Ben sizi ne zamandır görmedim.
Bir tane. Bak kardeşler kayıyor.
Yırtılır anneciğim, ver bana.
Geliyorum. Ya.
Ben oynamıyorum.
Ay, iyi misin Çayan?
Arda abi bak.
Evet. Ya.
Ayak ucu yok.
Ah.
Neden? Çünkü
Ebeleyemiyorum.
Geldi Eda. Ne yapayım? Ne yapayım? Sen iki bin kaçlıydın? Ha? iki bin kaçlıydın sen? Allah. Ya biriniz iki bin on bir ola. Sen dokuz yaşındasın.
Ya. Ebeleyemiyorum.
Erdem videoda mısın?
Evet. Kıyamam sana ya. Sizi çok seviyorum.
Senin kanalın var mı?
Var.
Adı ne?
Arda ile Sivri Hayaller Dünyası.
Aa, abone olacağım.
Al.
Sen mi misin?
Ebeleyemedim.
Erdem.
<laughs>
Çok güzel şeyler kaçırdın. Oh, hoş.
Ya ağlama. Olamaz.
Ben özel yerime. Neyden gidiyor? Tık tık tık.
Kime? Ya. Gidersiniz.
Bebeğim. Dur geliyor dur. Arda abi. Sen nasıl döndürüyorsun?
Ya.
Arda abi derken.
Ebe.
Ya yeterliler. Allah. Seyirciler.
Ebe.
Bak çakala bak ya.
Bu sefer ebeledim kendim.
Çakalların tuttu.
Ama kendim ebeledim. Hayır Elif. Canım benim. Sonra sana saklambaç oynayalım, tamam mı? Altıya kadar yerden yüksek oynayalım.
Bir altıda
Gitmeyin.
Arda abi işin gücün çakallık ya.
Hayır, kendimi ebeledim.
Ne? Ama el, el, elini hazırda tuttum ama. Oyunla çakallık ya.
Tamam, ebeleteceğim sana kendimi.
Bundan başka bir şey yok.
Elif yanıma gel Elif. Gel canım gel. Mine oynuyor musun?
Değmedi. Ya değdi nerede? Değmedi. Değdi bile.
Ha gerçekten değdi.
Heh.
Değdi.
Değdi. Kılıma değdi.
Ama değdi.
Kılım bile olsa ama değer değdi.
Değdin. Kendisi.
Evet.
Hayır. <laughs> Ay özlemişim seninle oynamayı.
Arda abi kaçıyor.
Hadi sen şarkı söyle bakayım.
Ebe.
Ebe.
Arda abi valla.
Benim kocam burada var.
O hancı.
Kerem kaç sen kaç.
Arda abi seni bilemezsin sen.
Olsun.
Arda abi kaç sen.
Ha.
Ne oynuyoruz?
Yerden yüksek. Siz Granny mi istiyorsunuz?
Hayır, yerden yüksek olur.
Tamam.
Arda.
Ebesin.
Ben oynamıyorum.
Emir ebeleyemedin mi? Mina sen bir şey oynamak istiyor musun?
Vur anne.
Tamam.
Sana yiyecekler getireceğim şimdi. Yok.
Murat.
Evet.
Hadi ebeledi.
Arda bu sefer ebelemedin yani.
Ebe.
Evet.
Ebe.
Ama şimdi çocuklar buradan kayıyor. Oralara basmanız doğru mu? Arkanızdan hepsi aynı şeyi yapıyor ya.
Arda abi alabilir miyim?
Al.
Arda ben kaçacağım. Ben oynamıyorum Arda abi.
Ebe. Tamam.
Arda ben kaçacağım.
Vereyim.
Arda abi.
Var. Gel vereyim.
Arda abi top dediğinde bu mu?
Voleybol topu mu istiyorsun?
Evet, voleybol daha güzel olur.
Bir dakika Mina sen bekle. Ben sana yumuşak top vereceğim.
Sekiz buçuk dokuz. On.
Geliyorum Elif.
Arda sen kanalıma abone olsana.
Alayım.
Arda sen kanalıma abone olsana.
Yok başka bir şey yok. Bir de top var.
Ya top. Top.
Al.
Top. Top. Normal top var mı?
Normal top. Var.
Arda abi. Bana şut çekecek mi?
Ben futbol oynamayı sevmiyorum.
Arda abi. Ben seviyorum. Arda abi.
Koşuyorlar ya.
Arda abi bak senden daha hızlı koşuyorum artık. Artık senden daha hızlı koşuyorum.
Altı buçuğa kadarmış vaktimiz.
Oo iyi arttı. Allah.
Vallahi.
Annen olsaydı sekize kadar durdu.
Evet, sekiz buçuk ya da. Hatta dokuz. Annem
Abi.
Ama ben oynamıyordum daha.
Sen ne oynamak istiyorsun?
sormayın.
Kalbini seviyorum.
Ay.
Neyse.
Yani iyice onlar. Arda abi, sana bir görev vereceğim.
Ben bugün etüte
Hani TikTok'ta görev veriliyor ya.
Evet, Etüt'e geldim.
kıyamam size.
Etüt'te e, şeyde oyun oynadık. Neydi?
Evet, bahçede.
Bahçede önde.
Körebe oynadık.
Evet.
Eda buradaki etüte yazıl bak, kesinlikle yazıl. Daha çok gelirsin.
Etüt çok güzel.
Yazıl Eda, yazıl.
Hatta parka da geliyor.
Ben diyorum babama ama.
Ve öğretmen telefonu da veriyor.
Niye yazılmıyorsun?
Dur.
Ay dur, konuşamadım. Ya Arda abi, benim gün içerisinde online derslerim oluyor.
Buradan yaparsın.
İşte online'da. Aynen biz, ben orada işliyorum online derslerimi.
Ama e, bizim tam yedi saat olduğu için yani kitaplarımı götür, getir, biraz tikle o.
Götürmene gerek yok. Orada dolaplar var.
Evet, dolaba koyarsın,
Kitaplarını koyabiliyorsun.
Evet ama Arda abicim işte yani durumlar öyle değil.
yorumlarsın.
Hem anneannem var zaten, o bana bakıyor.
Ha. İyi, tamam.
Mesela ben
Ama babama sormalıyım. yirmi kere
mesela benim
Yazılırsan çok mutlu olursun, söyleyeyim.
söyledim ama bir cevap vermedi.
mesela benim dolabım var. Hatta ben Etüt'ten buraya geldim.
Derslerini de orada bitirirsin. <laughs>
Kaçıncı sınıflar var orada?
Dördüncü sınıflar, beşinci sınıflar, hatta on altı on sekiz yaşlarında çocuk ablalar bile geliyor.
Ben de yazılayım.
Etütte ne oluyor?
Ben yazılayım mı?
Yazı.
Bak vallahi. Hadi saklambaç oynuyoruz. Eylül oynuyor musun?
Saklambaç.
Evet. Sarılasın bir.
Yerden yüksek oynasak.
Saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Kaça kadar?
Allah.
bir. kırka kadar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Şimdi sen bir kaleye geç. Şimdi sen bir kaleye geç.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklam, enebe. Gördüm.
Sen git oraya.
Ya.
Gel.
Yukarı katta mı? Eda gördüm. Tabii. Hmm.
Aa şimdi sen burası dediğinde burası da sayılıyor.
Evet, o yüzden ben ebeyim.
Evet, yine seni
Ama şimdi yerden yüksek oynayacaktık.
E sen yerden yüksek mi istiyorsun?
Hadi.
Bizim vaktimiz az değil mi? Evet.
Atış yapacağım.
Sonra gideceğiz.
Şey.
Oh.
Üç el daha saklambaç oynasak olmaz mı? Gel al ya şey.
Arda benim dediğim oynayalım mı?
Dur oynarız.
Şu gözlü oyunu mu?
Evet.
Saklambaç oynuyoruz, oynayacak mı?
O gözlü oyun.
Evet.
Hadi saklıyor şey sayıyorum.
Vallahi dünyanın en güzel atışı oldu.
Koca popişim varmış Arda abi. Hayır olsun.
Hadi hadiye saklan canım.
Futbol oynayacağım.
Saklan.
Arda ben kimle futbol oynayacağım?
Kerem'le.
O oynamıyor. Saklambaç oynuyor.
<laughs> Çayan'la oyna.
Ben sizle oynuyorum.
Sen de oyna.
Evelina ile oyna. Gitti mi Evelina?
Oyna.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Nereye saklan? Ya. Eda gördüm sobe.
Allah! Geldim. Sobe. Tamam hemen futbol.
Elif gördüm.
Ya ya ya.
Ya olamaz.
Sobe.
Bir daha ebe olacağım şimdi.
Kerem.
Oynuyor mu Kerem?
Arda abi.
Hadi sayıyorum.
Son atış.
Adam sen benim aslında benim çocuğumu görmedin mi? Valla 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 valla.
Gol.
E, e. Hadi say.
Hadi.
Say gözümle say.
Bir, iki,
Al buraya say. Adam buraya. Adam buraya. <laughs>
iki, üç, dört, beş.
Ne yaptın bakar mısın? <laughs> Adam bir evin üstü ben. Söyleyeyim. Ben ben
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Sobe.
Ya,
Sobe.
Emi
<laughs>
ya.
kaldılar.
Ben oynamıyorum, seni şaşırtmak için yap.
Emi kaldılar. Emi kaldılar. Emi kaldı. Bak gördün mü?
Evim.
Ya. Elif'i gördüm evet.
Sobe. Hadi gel oynayalım yine.
Adam bunu nasılsın?
Sobe.
Kaşı şurası şurasına sivilce
Sivilce çıkmış evet.
Benim ablam şuralarını şey sivilce çıktı çünkü on bir yaşına geldi. Ben benim, ben benim, ben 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 seni ben futbol oynayacağım.
Benim de var. Ben mi ebeyim? Ben oynamam futbol.
Lütfen adam bulma.
Sevmiyorum.
Lütfen.
Sevmiyorum.
Bir kere.
Vallahi futbolu hiç sevmiyorum.
Lütfen, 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 lütfen. Ben de oynuyorum.
Senin için sonra oynayacağım.
Ben de oynuyorum futbol. <laughs> Geliyorum.
Ben futbol oynamasını sevmiyorum. Bir, iki.
<laughs> Sen top şurada kaçtı top.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. A abla bir tane şut çeksene.
<laughs>
Kolay gelsin abla bir tane çek.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Eda ne oynamak istiyorsun? Kerem sobe. Ya çok hızlılar ya. Ya Elif de beni sobeledi. Ah ya. Videomuz bu kadardı.
Bir daha atlayacaksın.
Son bir Eda. Hadi sonra Eda ablan dediğini oynuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamayan ebe.
Evet çıkardım çıkardım. Hadi siz ikiniz teke tek var.
Ay neler saklandı ya. Ay Elif, Elif'i gördüm. Elif beni sobeledi. Kıyamam sana. Hadi son bir el daha sonra Eda ablan dediğini oynayalım, tamam mı? Hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Sobe.
Sen bir şey oynamak istiyor musun Çayan?
El yok. El yok.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamayan ebe.
Oyna benden. Kendi kalene.
Elif gördüm. Videomuzu bitiriyorum. Kıyamam sana. Bay bay arkadaşlar. Ne söylemek istersin Elif?
Tövbe.
Kebe mi istiyorsun?
Evet.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Sen seviyor musun Arda abini?
Ne?
Seviyor musun Arda abini?
Evet.
Ben de seni çok seviyorum. Görüşürüz. Canım benim.